Nasıl?
otuz iki metre. Yok otuz dört.
Wow. Kaç yılında?
bin üç yüz altmışta başlamış. bin üç yok pardon bin üç yüz yirmide başlamış. bin üç yüz seksende bitmiş.
altmış yılda devam etmiş inşaat.
Evet.
Dom Kilisesi diyebiliriz buraya.
Evet. Bir de on dört tane bell var içinde.
Evet. Yani çan.
Bir arada otuz iki bin kilo eder.
Wow.
Toplamı.
Evet.
Wow.
Ağır o zaman.
Tam
Kiliseyle aslında bağlantılı bu. Fakat bir yangın ya da su baskınından dolayı arası geçmiş.
He, evet.
Dolayısıyla burası şey alan
O zaman iki tane kilise yani. Şey.
yani kilisenin ait, burası da kilisenin herhalde salonuymuş yani yan, yanmış yani.
Hmm.
Ara, ara şimdi şey kaldı.
Artık yanın, yanınca bir daha tekrar aynısını yapmamışlar.
Evet. Evet.
Hmm.
Boşluk kalmış.
Boşluk kaldı.
Ben buraya ilk defa geliyorum mesela.
Ama tarihi bir havası var.
Var, var.
Tarih her yerde çok önemli.
Biz, bizde tarih yok abi.
Ben abiyle bir görüşüyorum, geliyorum.
Tamam. Tamam abi.
Biz nereye gidiyoruz?
Burayı bir böyle şey yapıyorum.
Tamam. Burası babam dedi e, onların kilisesi. Burası da Domtoren. Buradan güzel fotoğraf yerleri var. beş yıldır buraya giremiyorduk.
Ha, neden?
Oo.
Çünkü restore olmalıydı. beş yıl sürdü restore.
Ha.